Herkese merhabalar sevgili Oyun Psikoloğu kanalı takipçileri. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Öncelikle gösterdiğiniz ilgiden dolayı sizlere tekrardan teşekkür ediyorum. 300 aboneye az kaldı. Umarım kısa zamanda 1000 abone barajını aşarak videolarımıza devam ederiz. Şimdi bugünkü konumuz aslında tüm laptopların sorunu, ayrıca siyah ve mat olan laptopların baş belası olan, tabi Monster'larda daha çok karşımıza çıkan bu tozların bilgisayarda çok gözükmesi. Şu anda da görüyorsunuz zaten bu tozları ve yapışmasıyla alakalı hem çok fazla soru geliyor hem de işte bunu nasıl temizlenebilir, nasıl önlenebilir, bununla alakalı birkaç trik noktaya değineceğim bugün. Ben çok şey denedim aslında. Bugün en çok fayda sağlayan, yani hem tozları engelleyen hem de gerçekten bu tozları alan ve şu gördüğünüz ufak ufak tüyleri yok eden bir ürünü sizlere göstereceğim. Arkadaşlar bu ürün Fakir'in LCD Cleaner, yani ekran temizleyici ürünü. Şimdi şöyle arkasını ben size çok kısa hem göstereceğim hem de okuyacağım. Burada diyor ki hassas yüzeylerde iz bırakmaz, çizmez, tozlanmayı geciktirir. Gerçekten geciktiriyor mu? Evet, gerçekten geciktiriyor. Ve şu önemli, alkol ve amonyak içermiyor. Yani bu ne demek oluyor? İşte ıslak mendillerde bazen alkol olabiliyor veya işte kolonya ile silen arkadaşlarımız oluyor. Bunlar silindiği zaman şuradaki tuşları görüyorsunuz. Bu yazılar silinebilir ve tabii ki bir süre sonra çok fazla kullanılırsa renk aşınması yapabilir. O yüzden bu Fakir'in LCD Cleaner'ı, LCD temizleyicisinde bu yok ve gönül rahatlığıyla kullanılabiliyor. Tabii sadece bilgisayar için değil, birçok ürün için bunu kullanabiliyorsunuz. Burada önemli nokta şu. Yani biz bu temizleyiciyi direkt olarak bilgisayara sıkmıyoruz. Bu LCD Cleaner'ı alırken bunu bir set haline getirmiş üretici. Bir adet de şöyle bir mikrofiber bez veriyor. Yanında gelen bezi kullanmaya özen gösterin. Hatta şimdi şöyle bir şurayı bir sileyim mesela ben. Ben burayı daha önce şey yapmıştım. Şöyle göreceksiniz. Evet. Mesela o ilk baştaki tozlar gitti. Tek bir hamleyle. Daha önce ben püskürtmüştüm. Tekrar bir alayım. Şöyle sildikten sonra bir de kuruluyorum. Şöyle baktığınız zaman gözle görülür bir şekilde o tozların, tüylerin uzaklaştığını görüyorsunuz. Tabii ben deneme amaçlı şurada bilgisayar açıkken bu işlemi yaptım. Bu işlemi yaparken dikkat edeceğiniz husus, LCD Cleaner'ı direkt olarak bilgisayara püskürtmüyoruz. Asla ve asla püskürtmüyoruz. İçe kaçabilir, oksitlenme yapabilir vesaire. Öncelikle beze LCD Cleaner'ın biraz püskürtüyoruz. Yarısına, işte bezin yarısına püskürtebilirsiniz. Yarısı kuru kalsın. Çünkü şöyle ıslak kısımla mesela şurayı sildiğinizde kuru kısımla da bir kurulama yapmanız gerekecek. Gördüğünüz gibi o tozları ve tüyleri yok ediyor ve o tozlanmayı geciktiriyor. Aynı şeyi ekran için de yapabilirsiniz. Bakın ekranlarda da o tozları görüyorsunuz. Şimdi bilgisayar açık olduğu için ekranı ben denemeyeceğim. Aynı şeyi yine diyorum. Mouse için de yapabilirsiniz ve mousepad'ler için de yapabilirsiniz. Mousepad'ler de çok fazla gördüğünüz gibi bu da işte Monster'ın mousepad'i tüylenme yapabiliyor. Ve elimde gördüğünüz bu fakirin LCD Cleaner'ı buralarda da kullanılabilir. Bu öneriyi sizlerle de ben paylaşmak istedim. Umarım sizler de faydasını görürsünüz. Tabi biraz mat ve siyah ekran olduğu için bu tüylenmeler elbet olacaktır. Fakat özellikle bu ürünle bunu biraz daha geciktirebilirsiniz. Böyle kısa ve bilgilendirici bir videoyla sizleri bilgilendirmek istedim. Umarım faydasını görürsünüz sizler de. Tekrar bunu söylemekte yarar görüyorum. Asla bilgisayar açıkken bu işlemleri yapmayın. Nemli bezle silmeyin. Ve işte ekran açıkken, bilgisayar açıkken yine söylüyorum, bu bezle işlem yapmayın arkadaşlar. Bilgisayara çeşitli sıkıntılar verebilir. O yüzden en güzeli bilgisayar kapalı iken bu işlemleri gerçekleştirmek. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuş diyerekten sizlere veda ediyorum. Güzel günleriniz olsun. Görüşmek üzere.